Neyi?
Sofra bezini ver. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilahe. Balın, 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 balın. Az, az. Ok. Ha, bu da limonlu su. Bir tane. Ok.
Al, bunu aldı mı yanağına?
Aldım, aldım. Erken emekli olmamın en büyük nedeni ve etkeni rahatsız olan kızım Nur Hilal Başer'in tedavisinin ve biraz daha sağlıklı yaşaması için köyü tercih ettim. Köyde en fazla organik olarak tamamen doğal, organik, kendi yetiştirdiğimiz ürünler, kendi yetiştirdiğimiz hayvansal besinlerle besliyoruz. Onun için biraz daha sağlıklı, faydalı oluyor onun için. Ve havanın temiz olması, suyun tamamen temiz olmasından kaynaklandığı için köyü tercih ettik. Çapa'da yapılan bütün tetkik ve tedaviler sonucunda sonuç vermeyince tedavisinin sonucu olmayacağını söyleyen hocalar, profesörler, doktorlar bu hastalıktan dolayı rahatsızlığı fazla yani yaşayacağını ümit vermediler. Ben de tedavi daha bitince, tedavi yapılamayacak duruma gelince aldım çocuğumu İstanbul'dan, geldim Gümüşhane'ye ve Gümüşhane'ye geldikten sonra <clears throat> bir zaman sonra emekli olmayı tercih ettim. Baktım hastalığı sürekli nüksediyor, ilerliyor. Basbayağı etkisi oldu. Çünkü tamamen organik beslediğim için çocuğumu bu yaşına kadar, şu ana kadar ufak tefek sıkıntılar da geçirse, rahatsızlıklar da geçirse şu ana kadar elhamdülillah çok iyi. Kendimi tamamen hayatımı çocuğuma adadım. Ne yiyorsun? Sarma mı yiyorsunuz?
Al bakayım balım balım balım. Ok. Sen şey et, ben de gidip inekleri yedirim. Sen yedin.
Ne?
İneklerimizi de yedirek. Suyunu içirek. Tamam mı? Balım. Tatlım.
Günlük işte çocuğumla uğraşıyorum yavrum. Yemesine gördün, temizliğiyle, her şeyiyle. Doktorlar onları çabada bana söyledi ki dedi 15 giderse 15 yaşına kadar.
Oh.
Hey.
Oh. Oh.
Turgut o arıyor ki tavuklar çıkmasın. Şey. Çalış. Çalış Yaşar ettice çalış. Babam ne bakıyor?
Sen notunu çek ha.
He. Ispanaklar. Çekim ha bunların fare otunu dün geldik. Ektik de.
Yala. He kızım. Sağdım. Sütü süzdüm.
Evet.
Yalnız kovayı yıkamadım. Bilgin olsun.
Daha
Tavların bir tanesi kuluska olacak. Tuttum onu ta bahçeye indirdim attım. Tavlar yumurtlamay diye.